Evet, şu anda artık playoff'u konuşabiliriz bence. Yani maçı kazanacağız muhtemelen. Çok zayıf bir Bulgaristan'a karşı oynuyoruz. Maçtan önce de bahsettik. Kaçırdığımız goller var. Daha fazlasını atabilirdik. Ama şu skor zaten grubu bitirdi abi. Yani İspanya 3-0 kazanıyor şu anda. Adamlar 18 averaja çıktı. Biz 4 averajdayız. Aradaki averaj farkı 14. Biz son maçta İspanya'yı yensek bile şu devre ve ikinci maçta, daha sonra İspanya maçında bizim toplamda 14 averaj kapatmamız gerekiyor. Dolayısıyla liderlik şansımız bence bitti an itibariyle. Yani Gürcistan buradan 3 tane gol atmazsa liderlik şansımız kalmadı. Çünkü biz bir devrede 13 tane gol atamayız diye düşünüyorum. 13-14 tane gol atamayız diye düşünüyorum. O yüzden de bu dakikadan sonra playoff düşünmek gerekiyor. Playoff nasıl düşünmek gerekiyor onu konuşalım istiyorum. Zaten maç sonunda da biraz bunu konuşacağız belki ya da İspanya maçını falan konuşacağız. Playoff'ta da sarı kartları düşünmek gerekir mesela. Yani Arda'cığım, ne kadar gereksiz bir sarı kartı gördün sen. Abdülkerim'cim neden sarı kart görüyorsunuz abicim? Neden yani Abdülkerim ve Arda şu an biz hayati bir maç oynuyoruz ve o maçı yani yiyeceğimiz golü engellemek namına mı sarı kart gördüler? Çok gereksiz müdahalelerle sarı kart gördük ve yani ceza sınırında olan Hakan, Kenan, Kerem, İsmail, Oğuz ki Arda'nın etrafındaki 5 oyuncu ceza sınırında. Gittik biz diğer oyuncularla sarı kart gördük. Şu an toplam 7 oyuncumuz ceza sınırında. Playoff maçında da bu kartlar taşınıyor ve şu anda Arda kırmızı görmezse, Abdülkerim kırmızı görmezse, Hakan, Kenan, Kerem, İsmail, Oğuz bunlar sarı kart görmezse 7 oyuncu ceza sınırında İspanya maçına çıkacağız. Bu 7 oyuncudan 2 tanesi, 3 tanesi İspanya maçında sarı kart görürse biz playoff ilk maçında bunlarsız oynayacağız. Yani bu çok düşüncesizlik bu ama yani bunu planlamak gerekiyor birazcık. Birazcık da dikkat etmek gerekiyor yani. O yüzden şu sarı kart sınırındaki oyuncuları çıkaralım değil abi. Sarı kart sınırındaki oyuncuları çıkaralım değil. Sarı kart sınırındaki oyunculara İsmail, Oğuz, Hakan, Kenan, Kerem kimse cezayı alsınlar abi. Şu an sarı kart görsünler. Arda, Abdülkerim değil. Hakan, İsmail, Kenan, Oğuz, Kerem kim varsa sarı kart görsünler. İspanya maçında oynamasınlar. İspanya maçının hiçbir önemi kalmadı şu anda. Fark yesek de hiçbir önemi kalmadı. Zaten İspanya analizinde de söyledim. Sonuç ne olursa olsun Montella'yı sallamayın o maçta. Hiçbir önemi kalmadı çünkü şu an itibariyle. O yüzden o maçta biz zaten bir şeyler deneyelim. Eldeki oyuncularla bir şeyler deneyelim. Yani sarı kart sınırındaki oyuncuları temizleyelim. Playoff maçında çünkü biz sarı kart görmeyelim yani. Çünkü sarı kart sınırındaki oyuncuyu temizlersem playoff birinci maçında sarı kart görsem bile final maçında sarı kart kalmayacak. Yani bir daha sarı kart görmesinin hiçbir etkisi kalmayacak. O yüzden bizim bunları sıfırlamamız lazım. İspanya maçında bu oyuncuları sarı kartını şey yapması lazım. Temizlememiz lazım. Tabanla girerse kırmızı olur Egemen. Tabanla da girmesinler. Tabanla girmesinler. Yani şu an özellikle İsmail bence de önemli. İsmail ve Hakan. Yani özellikle ya hepsi önemli abi. Kenan da önemli. Oğuz belki söylemem. Kerem de Kerem de önemli. Bak şimdi mesela Kerem'e sövenler var chatte. Bana mesaj da geliyor. Kerem işte şey yaptırdı, çok sinirlendirdi, çok kaçırıyor. Abicim Kerem'in yaptıklarını görmüyor musunuz? Hatlar arasında 9 numara şey yok. Kerem burada sırtı dönük alıp döndü vurdu. Bunu yapabilecek başka bir santraforumuz yok bizim şu an. İşte Kenan var biraz. Kenan'ın da santraforda onu yapıp yapamayacağından emin değiliz. Sırtı dönük aldı, döndü, vurdu. Kaleci muazzam çıkardı. Bir tane de şuradan demin 45 artıda vurduğu pozisyon. Yine kaleci köşe direğin dibinden çıkardı. İlk pozisyon bence de çok kötüydü. Kerem onu vurmalıydı, çok tereddüt etti. 3 tane pozisyonu var Kerem'in. Sokabiliyor pozisyonu bizi. Bu kadar presle bize kaç tane top kazandırdı. Demek ki Kerem işe yarıyor yani. Sorun Kerem değil şurada. Ama bence Deniz Gül girsin. Yani Kerem sarı kart görsün ve Deniz Gül girsin yerine. Topsuz oynuyor. Çok iyi, Kerem iyi bence. Kenan inanılmaz iyi bence. Kenan zaten bu tarz şeyler çok iyi yapıyor. Montella der mi futbolculara kart görün diye? Umarım der. Demese de oyuncuların inisiyatif alması lazım abi. Yani burada bunu yapmaları lazım oyuncuların. Bence hiç hiç gerek yok yani. Şu an sarı kart görmemiz gerekiyor. Yani İspanya maçına tabii ki deplasmanda oynamak ister. Mesela Arda İspanya maçında oynamak ister. Şu an kırmızı kart görmez. Zaten kırmızı görmesin de Arda. Yani o sarı kartı görmeseydi keşke Arda'cığım. İspanya maçında zaten hepsi oynamak ister. Ama Kenan'ı mesela, Kenan sarı kart görsün abi. Ben Kenan'ı playoff finalinde Kenansız çıkmak istemiyorum. Çünkü bak Kenan atıyorum şöyle bir şey olabilir. İspanya maçına da çıkar. İspanya maçına sarı kart görür. Biz ilk maçımızı İsveç'e karşı oynarız. İsveç maçında oynamaz. Kenan, Hakan, İsmail. Düşünsene Kenan, Hakan, İsmail'siz İsveç maçına çıkıyorsun. Sıkıntı. Onu yendin, Macaristan maçına çıkıyorsun mesela. Macaristan'a karşı İsveç maçında ya da işte kim geldiyse Moldova geldi. İlk maçta biz oynadık, orada gittik saçma sarı kart gördü Hakan, İsmail falan. Onlar playoff finalinde Dünya Kupası'nda gideceğimizi belirleyecek maçta bu adamların olması lazım. Yani Kenan, Arda, İsmail, Hakan bu maçlarda olması lazım. Merih, Abdülkerim aynı şekilde. Bu adamlar olmazsa olmazlarımız bizim şu an. İskeletimiz yani. İsmail'in olmadığı maçlarda çok fark ediyor biliyorsunuz. Yanlış tarafa kaydık. Orkun'u bir görürüz umarım. Yani bence İsmail sarı kart görsün ve çıksın abi. İsmail kartını görsün çıksın. Ondan sonra Orkun girsin. Bak İsmail, Hakan <laughs> gir çıksınlar. Atakan mı giriyor yerine, şey mi giriyor, Salih mi giriyor? Girsinler abi Orkun'la birlikte. Arda da çıksın, Orkun 10 numaraya geçsin hatta. Ömer abinin dediklerini neden yapmıyorsun? Hangi dediğini? Ben çok dinlemedim. Niye kart gördüler bilen var mı? Kart görenler kendi saflığından gördü yani bizim çocuklar. Arda ile Abdülkerim. Yani çok gereksiz sarı kart gördü bence. Bilerek kırmızı yemek ceza yemek yasak değil mi? Oğlum bilerek yemeyeceksin zaten. Ama sarı kart normal pozisyon içerisinde sarı kart görebilirsin. Orada Sergio Ramos'un yaptığı ceza yedi muhabbet şeydi. Ramos bayağı oyunu geciktirmekten sarı kart görüyor. Cezası silinsin diye. O zaman ceza yersin. Ama şey yapsan, normal oyun içerisinde foul yapsan sarı kart olur işte mis gibi.
Zeki abi, Zeki çok eleştiri var. Zeki'nin şeyi çok komik. Kaptan Zeki muhabbeti vardı ya. Herkeste şu an siyah bant var ya. Bu uçak düşme olayından bu arada başımız sağ olsun. O konuya hiç şey yapmadık benim de atam. O gün yayın yoktu çünkü. Zeki'de de bant olduğu için aklıma Kaptan Zeki muhabbeti <laughs> geliyor sürekli. Ama Zeki ben beğenmiyorum normalde. Şu anda da ayağını hiç beğenmiyorum. Sağından attı solundan <laughs> geçti falan ilerledi ama bitiricilik yok abi. Yani soldan pas geliyor. Topun üstünden atlıyorlar. Zeki'ye şut pozisyonu veriyorlar. Zeki ortaya çeviriyor yine. Ya da burada sağından attı solundan geçti. Geldi orta açıyor. Kerem delirdi yani. O nasıl orta diye. Ama sıkıntı şu an Zeki değil. Sıkıntı bitiremiyoruz. Yani Kenan da bitiremiyor. Kerem de bitiremiyor. Arda da bitiremiyor. Oğuz da bitiremiyor. İlerideki dörtlümüz şu an bitiremiyor. Daha fazlasını atabilmemiz lazım normalde. Umarım da atarız. İkinci yarıda ben atacağımızı düşünüyorum. Ama Kaptan Zeki diyeceksiniz <laughs> demiş. Futbolcunun da zekisi lazım. Bu gibi işlerde sakin kalıp akıllı faullerle rakibi durdurmak lazım. Kart görmeden de bunları yapabilirler. Abi evet. Selahattin dediği gibi Arda ile Abdülkerim'in o sarı kartlar gereksiz yani. Çok gereksiz. Bulgaristan kim biz? Niye sarı kart görüyoruz Bulgaristan'a karşı? Çok anlamsız. Hakan o kartı görebilmek için her şeyi yaptı ama hakem vermedi demiş. Bence orada kart görmelik bir şey yapmadı ya. Ya dediğim gibi burada kartlar playoff'ta sıfırlanmıyor abi. Zaten 6 maç oynuyorsun. Yani neden sıfırlansın? 1228 kişi izliyor. 61 like var. Like'lara hücum demiş İlkay. Çok haklı bir isyan. Teşekkür ederim hatırlatma için. Arkadaşlar beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Aynı anda İspanya Gürcistan. Yani bu bizim maçın önemi kalmadı. İspanya Gürcistan maçını izleyeyim, birazcık gol izleyeyim diyorsanız S Sport Plus'a da akıl oyunu koduyla yıllık pakette 400 liralık indirimle şey yapabilirsiniz. Üye olabilirsiniz. Şöyle ekrana getireyim. Açıklama kısmında da var. Maçın tekrarını da izleyebilirsiniz. Bizim maçın tekrarını da yüklüyorlar. Like butonuna basın diyen var. Hakem hiç düşünmeden Arda'yı sarı verdi. Abi Arda da niye yapıyor ki onu? Ferdi bence de özlenmiş. Ferdi birazcık daha formunu bulmuş. Güzel oynuyor şu anda. Ferdi ile Kenan güzel gidiyor. İtirazları abartsak mı? İtirazla sarı görmeyelim bence ya. Can Uzun kadroda yok arkadaşlar. Can Uzun, Can Uzun diyen arkadaşlarım. Can Uzun sakat çünkü. Kerem ve Oğuz çıkmalı. Kenan'ı yordular artık demiş Mustafa. Ya yedeklere bakalım isterseniz. Ya ben dediğim gibi kim çıkacaksa sarı kart görüp çıksın o beşliden. Yani Hilal taktiğiyle Kenan, <laughs> Hakan, İsmail, Oğuz ve Kerem. Burada bir Hilal taktiğimiz var. Bak şu beşli sarı kart sınırındaki adamlar. Şöyle çizelim. Tabu Grugu yazmış bana da özelden. Şöyle bir şuraya da yıldız yapalım. Neyse yıldız yapmaya uğraşamayacağım şu an. Aa, ne yaptım? Tamam bu da şey yıldız olsun. Türk bayrağı şeklinde bu oyuncuların sarı kart görmesi gerekiyor abicim. Arda'ya da bir kırmızı... Ya Arda da kırmızı görse işte iyi olur da Arda'yı 90 dakika oynatıp son dakikada kırmızı gördürmesi lazım. Ya da işte Abdülkerim'in kırmızı görmesi lazım. Onların olacağını sanmıyorum. Arda sınırda değil. Arda'nın sarı kartı yokken gitti sarı kart gördü. Boşu boşuna sınıra geldi şu an. Şöyle bir daha göstereyim isterseniz.
Ya bu sarı kart işi boş boşuna sıkıntı olacak. Bak hep yaşıyoruz bunu. Avrupa Şampiyonası'nda da yaşadık. Ya bir sakin olamıyoruz ya. Bir maçımız sakin geçiremiyoruz. Bak Avrupa'da da bizim takımlarımız çok sarı kart görüyor. Özellikle Fenerbahçe galiba. Bu sene yine en çok sarı kart gören takımlardan biri. Geçen yıl da öyleydi. Açıyorum bak. İspanya üçledi demişler. Avusturya Kıbrıs'ı yeniyor. Liechtenstein Galler 0-0 devam ediyor. İstatistikler, oyuncu istatistikleri. Sarı kartlar. Şöyle gösterelim. Türkiye. Tamam. İsmail Yüksek, Abdülkerim Bardakçı, Hakan Çalhanoğlu, Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu. Arda şimdi sarı gördü. Abdülkerim şimdi sarı gördü. Onun dışındakiler, yani bu maçta sarı görenler, onun dışındakiler zaten sınırdaydı. Ya gidip Barış'ın, Merih'in falan hiç sarı görmemesi lazım şu an. Boş boşuna yine onlar da sınıra gelecek. Kats'ın çok az da 3 sarı olması için 2 sıkıntı. Abi şöyle 6 maç var zaten. 6 maçta 2 sarı çok mantıklı yani. Mustafa niye eski <laughs> Mustafa eski hellim ne abi? Neden ilk 18'de yok? Ya yeterli bulmamış olabilir, bilmiyorum. <clears throat> Sağdan çekelim, puan silme cezasıyla Gürcistan ile puanları eşitleyelim. Sonra Gürcistan'la playoff oynayıp yine yenelim. O zaman nasıl olacak abi? Ha şeyden gidelim. Uluslar Ligi'nden. Gidemiyoruz ki Uluslar Ligi'nden. Kartlar çok sıkıntı oldu. Benim çok tadımı kaçırdı bu kart işi. Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? Chat'e okumaya çalışıyorum. Destek olmak isterseniz, yorumum illa okunsun derseniz süper chat'te de atabilirsiniz. İspanya rekor kırma challenge. İspanya şu an 15 atmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani <laughs> lider gidebilmek için <laughs> 1-0 biterse bu maç 15 atmamız gerekiyor İspanya. Bir de İspanya'nın istatistiklerini de merak ediyorum. Bizim istatistikler şöyle ilk yarıda bu arada. 8 şuta 4 şut. Biz 4 şut imkan neden ve nasıl verdik bilmiyorum ama gol beklentileri oldukça düşük. Pozisyonları yok. Bizim penaltı pozisyonundan dolayı gol beklentimiz oldukça yüksek. Yine Kerem'in kaçırdıklarıyla bayağı yüksek. Özellikle Hakan'ın penaltısı muazzamdı. Hani frikik de ele aldı. Ondan sonra gitti penaltıyı zıbam diye vurdu. Gerçekten muazzamdı. İspanya bildiğimiz gibi kıpkırmızı yapmış yine burayı. 2,5 gol beklentisi. Bir penaltıdan mı 2,5 gol beklentisi? Evet, bir penaltı ama 2,5 gol beklentisi. Bu sefer bu arada atmışlar bulduklarını. İspanya çok gol kaçırıyordu. Bak kaçan gol yok. Kaçan net pozisyon 1. Normalde İspanya 3 tane atıyor. 3 tane kaçan net golü oluyordu. Bizim şu an kaçan net golümüz daha yüksek olabilir. Kaçan net gol de şeye göre hesaplanıyor. O şutun bir taneymiş bizim de. O şutun gol beklentisi belli bir seviyenin üstündeyse kaçan net gol pozisyonu olarak sayılıyor. Mesela Kerem'in kaçırdıklarından biri muhtemelen kaçan net gol pozisyonu. Neyse. İkinci yarı 29 gol atma hayali zor gibi. Galler nasıl gol atamıyor ya bence de.
Forvetsiz oyun topsuz baskı şeması içinde olabilir mi hocam? Çok iyi baskıdayız. Keşke bitiriciliğimiz de olsa. Abi bir de şöyle bir şey var. Bak, çok iyi baskı takımı olduğun zaman Osimhen'i de düşünün. Çok iyi baskı takımı olduğun zaman keskinlik konusunda sıkıntı yaşayabiliyorsun. Keskinlik dediğim bitiricilik anında doğru bir şekilde bitirme işi. Çünkü sen maç boyunca kendini çok görüyorsun. Çok tempolu oynuyorsun. Nabzın ne kadar yüksek olursa bitiricilik anında hata yapma ihtimalin o kadar artıyor. O yüzden de zaten Kerem o kadar iyi oynuyor. Çok iyi baskı yapıyor. Pozisyon da buluyor. Pozisyona da giriyor. Ama bitiricilik anında şutları biraz zayıf kalıyor. Kerem'in birazcık daha işte takımca iyi şey yapabilirsek, pres yapabilirsek Kerem o kadar fazla yorulmaz ve bitiricilik konusunda daha öne çıkabilir. Ama zaten bu bir tercih. Yani Montella zaten biz baskı oyunu yapalım. Baskıyı önde kuralım. Ondan sonra bir şekilde golü atarız diyor. Atıyoruz da zaten. İlla bir duran topla kilidi açıyoruz en kötü ihtimalle. Nerocum Can Uzun şu an kadroda değil. Çünkü sakat. Pedri'siz böyleler çok korkunç demiş Ulkiol. Evet abi. Çok sıkıntı gerçekten. Yamal da yok bir de. Hani Yamal, Nico, Pedri, bir de Lenormand da yok arkadaşlar orada. İspanya Lenormand da yok. Bence önemli oyuncularından bir tanesi. Bütün maçlarda oynuyordu. Cubarsi, Laporte'la oynuyorlar. Burada Pedro Porro sarı görürse cezalı oluyor bizim maçı ama yani onların playoff derdi olmadığı için görmez diye düşünüyorum. Burak Yılmaz'ın genç halini şu anki millet. Abi her yayında bunu konuşuyoruz <laughs> artık, yeter ya. Biz şimdi playoff'a kalırsak finaldeki muhtemel rakipler kim? Yarasa maç sonu konuşuruz. Buna dair yayınım da vardı geçen gün. Dün hatta. Yeni geldim, Kerem'i nasıl? Ben iyi buluyorum Karl Federeroğlu. Bu arada şeye de üye olmuşsun. Teşekkür ederim. Podcast kanalına da üye olmuşsun. Çok teşekkürler. Deniz abi, Galler nasıl milli takım olarak bana olarak Birleşik Krallık olmasına bağlı olmasına rağmen anlamadım ne demek istediğini. Serdar Dursun milli takıma güzel maskot olur. Ne alaka ya? Ferdi bir şey olsa eski Ellaç oynardı. Geniş kadroya bile alınmamış. Yunus'cum oyuncu üzerinden bir değerlendirme yapmamız gerektirecek bir şey yok şu anda. Yedeklerde kim var? Bakalım isterseniz. Ferdi'ye bir şey olsa kim oynayabilir üzerine? Aslında Emirhan Topçu'yu sol bek olarak da değerlendirecekti bence ama Emirhan Topçu sakatlandığı için çıktı. Ya Mert Müldür'ü sol bek oynatmışlığı var daha önce. O yüzden hani Ferdi'ye bir şey olsa Mert Müldür oynar. Aynı şekilde sağ beke de Kaan Ayhan girer Zeki'ye de bir şey olsa. Hani ikisi birden bir şey olsa. O yüzden çok büyük bir sıkıntı olarak görmüyorum ben. Ya da üçlüye dönersin. Ya zaten biz analizde de söylemiştik. Yani şu iki maçı bence birazcık daha farklı oyunları nasıl oynarız maçı olarak da değerlendirebilirdik. Ama onu tercih etmedik. Yine en iyi oyunumuzu kendimiz, yani kendi en iyi oyunumuzu yapalım gibisinden bir şey oldu burada. Tut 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 tut. Bu neymiş? Abi Hakan'a yapılan pozisyon hakkında ne düşünüyorsun? Anlayamadım. Samet mi girdi? Samet mi girdi? Sakatlık falan var herhalde. Allah Allah. Samet niye girdi?
Merih sakatlık var Merih'te o zaman. Bak yine şunu görüyorsunuz bu arada. Samet hocanın birinci sağ stoperi. Bunu görüyorsunuz değil mi? Geçen maçta da Merih çıktığında sakatlandığında Samet girmişti. Sakatlık var demek ki. Ama özlemiştik Samet'i gerçekten. Samet sol ayaklı değil ki oğlum, sağ ayaklı. Samet sağ stopere geçiyor zaten. Sakatlıktır ya. Yani başka bir manası yok. Neyse. Maç sonu birlikteyiz. Bütün ihtimalleri de konuşacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Ya kazanırız diye düşünüyorum. Kazanmasak da bir anlamı kalmadı. Çünkü Gürcistan şu an 3 yiyor. Bir maç fark kaldı. Ya her türlü geçiyoruz. Teşekkürler. Beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Maç sonu birlikteyiz. Aktarılacaksınız. Orada da bildirimi açmayı unutmayın.